Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere cüce gurami balıkları hakkında bilgiler vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi akvaryum içerisinde bir tane cüce gurami balığım var. Birazdan size onu yakından da göstereceğim. Ancak öncesinde size biraz bu görmüş olduğunuz cüce gurami balıkları hakkında bilgiler vermek istiyorum. Bunlar doğal olarak Asya bölgesine ait bir balık türüdür. Asya bölgesindeki Hindistan, Tayland gibi ülkelerde doğal olarak yayılış gösteriyorlar. Oradaki genellikle bitkilerle kaplı olan nehirlerde yayılış gösteriyorlar. Oralarda yaşamlarını sürdürüyorlar. Boyut olarak inceleyecek olursak da boyutları da beş altı santimetreye kadar ulaşabiliyor en fazla. Davranış biçimi olarak da gerçekten çok uysal balıklar, diğer türlere karşı sakin tavırlar sergiliyorlar. Hem etçil olarak hem de bitkisel olarak besleniyorlar doğal ortamlarında. E, labirent adı verilen oksijen sistemleri sayesinde, solunum sistemleri sayesinde havadan da direkt e, size daha öncesinde ben beta balıklarını da anlatmıştım. Tıpkı ondaki oksijen sisteminden bu balıkta da var. Direkt olarak havadaki e, oksijeni alabiliyor su içerisinden. Sudaki oksijen seviyesi azaldığı anda havadan oksijen alabiliyorlar. Erkek olan gurami balıkları dişiye göre daha canlı renklere sahiptir. Daha parlak renklere sahiptir. Açık mavi bir zemin üzerinde turuncu çizgileri vardır. Dişiler ise erkeklere göre daha soluk renklere sahiptir. Onlarda ise gri, gri rengi üzerinde turuncu renkler vardır, yine çizgiler vardır. Ancak erkekler dişilere göre daha canlı renklere sahip oluyor. Ee, bu balıklar çok güzel renklere sahip olduğu için akvaryuma gerçekten renk katıyorlar. Türkiye'de de e, en çok sevilen akvaryum balıkları arasında yer alıyor. E, şimdi size ben bu balığın akvaryum koşulları hakkında da bilgi vereyim. Ee, eğer cüce gurami, gurami balığı beslemek istiyorsanız akvaryum hacminiz en az altmış yetmiş litre olmalı. Ee, bir de bu balıklar doğal ortamlarında bitkilerle kaplı olan nehirlerde yaşadıkları için akvaryumda doğal olarak bitkilerle dizayn etmelisiniz. Ee, akvaryum içerisinde e, çok yani şeyden kullanabilirsiniz. Bu bitki kumundan kullanabilirsiniz tabanda. Üzerinde bitkiler. Yine güneş ışığını sevmedikleri için e, suyun yüzeyine de su, su üzerinde yüzen bitkiler var. Araştırırsanız bulursunuz. Onlardan yapabilirsiniz. <clears throat> Böylece bu balıklar ışıkları sevmediği için e, havadan gelen ışığı azaltarak bitkiler sayesinde balıklar için güzel bir ortam oluşturabilirsiniz. Akvaryum sıcaklığı da yine yirmi üç yirmi yedi derece aralığında olabilir. Filtresi çok e, hızlı olmamalı çünkü balıklar yorulabilir. Hızlı filtreyi tercih etmeyin. Bunun yerine pipo filtre tercih edebilirsiniz. O daha iyi olacaktır. Yine akvaryumdaki balık sayısını da bir erkek üç dişi olacak şekilde e, ayarlayabilirsiniz. Yani o size kalmış bir şey tamamen.
Bir de akvaryum boyutunuza göre de değişiyor bu. O, onu tamamen siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, beslenme olarak hem bitkisel hem de etçil balık türü olduğu için, e, bitkisel ağırlıklı olmak üzere hayvansal protein karışımlarından oluşan granül ve pul yemlerden kullanabilirsiniz. Aynı zamanda, e, kır-, kızıl kurt ya da kırmızı solucan da deniyor. Ondan ya da su piresinden de canlı yemden de verebilirsiniz, e, belli aralıklarla. Mesela iki üç günde bir ondan verirseniz balığınız daha sağlıklı, daha canlı renklere sahip olacaktır. E, bu balıkların üretimi nasıl? Üretimi için bu balıkların bulunmuş olduğu akvaryumun su seviyesini indirmeniz gerekiyor on beş santimetrelere kadar. Örneğin bu küçük bir akvaryum, örnek olarak koydum. Ancak altmış yetmiş litrelik bir akvaryumda şu kadar su kalacak şekilde, on beş santimetre falan kalacak şekilde suyu azaltmanız gerekiyor. Bu dönemde suyun sıcaklığı da çok önemli. Akvaryumu güneş alan bir odaya, sıcak bir odaya koymalısınız. Yine akvaryum suyu da aynı derecede olmalıdır, sıcak olmalıdır, ısısı yüksek olmalıdır. Ee, bu balıklar genellikle, e, su yüzeyinde yapıyor. Tıpkı beta balıkları gibi erkek olan balık, e, su yüzeyine kabarcıklardan yuva oluşturuyor bitkilere. Bu nedenle akvaryum yüzeyindeki bitkilerin de önemi çok büyük, e, yumurtaların dağılmaması için. Çünkü balıklar, e, kabarcık olan yuvalarını bitkilere tutunduruyorlar. Buna da dikkat etmeniz gerekmekte. Yine bu kabarcıkları yapmada dişi balığın da, e, yardımcı olduğu görülebilir. Dişi balık üreme zamanında erkek o-, balığın olmuş olduğu akvaryuma alınıyor. Genellikle karnı şiş olan, e, balık. Daha sonra işte balıkla birlikte çiftleşiyorlar. E, yumurta dökme olayı oluyor. Erkek olan balık o yumurtaları döllüyor. Sonrasında yere düşen yumurtaları da direkt yapmış olduğu, erkek balık yapmış olduğu kabarcıkların içerisine taşıyor. E, çiftleşme işlemi bittikten sonra, üreme işlemi bittikten sonra, yumurtaları kabarcıkların içerisine taşıdıktan sonra dişi balığı farklı bir akvaryuma, akvaryum almanız gerekiyor tedbir amaçlı. Çünkü yavrulara zarar verebilir. Ee, yine o şeyden, kabarcıklardan zaten hatırladığım kadarıyla yirmi dört saat içerisinde ya da kırk sekiz saat içerisinde, e, kabarcıkların içerisindeki yavrular da çıkmaya başlıyor. İlk yavrunun çıktığını gördüğünüz andan, e, erkek olan balığı da ayrı bir akvaryuma almanız, e, balıkların sağlığı açısından, yani yaşaması açısından oldukça önemli. O da yine zarar verebilir. Ancak, e, yumurta sürecinde erkek balık üstleniyor yumurtaların bakımını. E, o şekilde yavrular çıkmaya başlıyor. Yavrular için yine akvaryumun sıcaklığı da çok önemli. Isı değişimi olmamalı kesinlikle. Isı değişimi olduğu zaman yavrular, e, ölebilir. Bunları detaylı olarak internet üzerinde araştırabilirsiniz eğer bu balıktan yavru almak istiyorsanız. Ben videoyu çok uzun tutmamak amaçlı, e, Genel olarak bilgiler veriyorum ancak e, üretim yapmak isteyen arkadaşlar detaylı bilgileri de araştırabilirler internet üzerinden. Çünkü çok gerçekten çok hassas bir durum bu balıklardan yavru almak. Detaylı araştırırsanız sağlıklı bir şekilde yavru alabilirsiniz. Şimdi size ben bu balığı yakından da göstereyim kameradan. Bakın bu erkek balık benim. Ee, görmüş olduğunuz gibi mavi ve turuncu desenlerden oluşuyor. Mavi zemin üzerinde turuncu çizgilerden oluşuyor. Bıyıkları da var tabii ki. Gördüğünüz gibi. Bu balıklar e, bu şekilde. Gördüğünüz gibi rengi de çok canlı. Diğer balıklarla da, Japon gibi balıklarla da yaşıyormuş sanırım. E, çok e, iyi geçiniyorlarmış. Yine canlı doğuran grubuyla da yaşadığını duydum. Yani bunun yanında farklı balık türlerini de besleyebiliyorsunuz. Ancak e, ürkütücü balıkları, bu balık biraz çekingen bir balık. Kendisinden daha güçlü, kuvvetli olan balıkları akvaryuma koymayın. Ya da bunu rahatsız edeceğini düşündüğünüz balıkları akvaryuma koymayın. Çünkü çekingen bir balık. Balığın rengini olduğu gibi stres yapmadan gösterebilmesi için e, sakin olan balıkları tercih edin bunların yanına koymak için. Gerçekten de akvaryuma koyduğunuz zaman renk katan bir balık türü. Arkadaşlar size bu balık hakkında bugün e, vereceğim bilgiler bu kadar. Bana ulaşmak amacıyla sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Tüm sosyal medya hesaplarıma kanalın açıklama kısmında, hakkında kısmından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu videonun altına da sosyal medya hesaplarımı koyacağım açıklama kısmına. Orada da bulabilirsiniz. Sorularınızı yine videoların altına da yazabilirsiniz. Yazdığınız takdirde zaten cevaplamaktayım. Ee, yine bu balık hakkında yazılı bilgiye de benim e, w w w nokta ünal vlog nokta com adresinden de ulaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar, bildirim almak için de, haberdar olmak için de e, abone olabilirsiniz. Bu sayede yeni video yüklediğim anda yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.